Sonra çok önemli evrensel kriter dediğimiz bir ayet geliyor. Orada diyor ki Allahu Teala surenin on üç, on dört, on beşinci ayetleri peş peşe. on üçüncü ayette buyuruyor ki Yüce Allah ve külle insanin elzemnahu tairahu fi unuki. Biz her insanın tairini, her insanın aslında amelini, davranışını boynuna taktık. Yani insanlar yaptığı davranışları kelebirden yiyemezler. Bir zulüm yapmışsa bu unutulmuştur, bu bir daha benim karşıma gelmez deyip böyle bir vurdum duymaz bir tutumun içerisine giremezler. Girmemelidirler. Çünkü her davranış kayıt altına alınıyor. Sonra ne oluyor? Bu kayıtlarla alakalı buyuruyor ki ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkahu menşura. Kıyamet günü o adam için, yani herkes için önünde açık bulacağı bir kitap olarak o davranışlarını onun önüne çıkartacağız. Herkes ne yaptıysa karşısına gelecek. Ve herkese diyeceğiz ki teker teker İkra kitabek. Şimdi kitabını oku bakalım. Buradaki kitap amel defteri demek. Nerede okunacak? Mahşerde. Hakimi Allah olan o mahkemede herkes kitabını okuyacak. Kitabını sağ taraftan alanlar kutlu insanlar, mutlu insanlar olacaklardır. Ama kitabı sol taraftan alanlar da olacak. Hatta sol karın arka taraftan alanlar diye de ifade edilir İnşikak suresinde. Böyle bir felaket yaşanabilecektir kötü insanlar için. Buradaki ifade bir bilinç kazandırmaya yöneliktir. Herkes ne yapıyorsa yaptığının farkında olsun, farkındalık içerisinde bir hayat yaşasın. Çünkü yaptığı davranışlar böyle kaybolup gitmiyor. Onlar her biri herkesin boynuna takılıyor.
Yalnızken bile.
Hiç fark etmez. Allahu Teala adamın bakışlarındaki niyetlerini bile sorgulayacağını söylüyor şeyde, Mü'min suresinde. İçinizde sakladığınız şeyleri dışarıya bilgi olarak dışarıya çıkarsanız da içinizde saklanırsanız da Allah sizi onunla hesaba çekecektir diyor Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayette. Dolayısıyla insanlar yaptıkları davranışların sorgulanma dışında olduğu gibi bir yanlışa kesinlikle kapılmasınlar. Herkesin yaptığı onun önüne amel defterine kaydedilmiş birer bilgi olarak gelecektir. Yasin suresinin on ikinci ayetinde ve nektubu ma kaddemu ve asarahum der Allahu Teala. Biz insanların takdim ettiklerini de geriye bıraktıkları eserlerini de yazıyoruz. Ve külle şeyin ahsaynahu fi imam mübin. Onların yaptığı her şeyi apaçık bir kütükte teker teker saymış olacağız diyor bir Allahu Teala. Yani herkesin amel defteri davranışlarıyla şekillenmiş olacaktır. Bu çok kesin. Hatta gene bugün on altıncı on beşinci cüzün bir ayeti ama Kehif suresinden o ayette buyuruyor ki Yüce Allah ve vudi'al kitabu, amel defteri ortaya konacak. Feterel mücrimine müşfikine mimma fihi. Suçluların o kitapta yazılı şeylerden dolayı korktuğunu göreceksin. Ve yekulune, diyecekler ki suçlular, ma li hadel kitap, şu kitaba ne oluyor da la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Küçük dememiş, büyük dememiş, hepsini sayıp dökmüş.
Ve vecedu ma amilu hadira. Onlar dünyada yaptıklarını mahşerde karşılarında hazır bulacaklar. Ve la yazlimu rabbuke ahada. Senin Rabbin hiç kimseye haksızlık etmeyecektir. Tabi on beşinci cüzde değil ama yirmi yedinci cüzde bununla alakalı bir cümle daha var. Kamer suresi elli dördüncü ayet. Ve küllü sagirin ve kebirin müstatarun. Her küçük davranış ve her büyük davranış ne olursa olsun satır satır yazılmış, kaydedilmiş olacaktır diyor Allah-u Teala. Kaydediliyor. Zaten İnfitar suresinde de öyle diyor. Ve inne aleyküm lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Üzerinizde yaptıklarınızı kaydeden kiramen katibin, değerli yazıcılar vardır. Yaptığınız ne varsa hepsini bilirler. İşte bu ayet. Hani programın başında kayda girmeden siz bu ayetler dikkatimi çekmişti dediniz. Bunların vermek istediği mesaj bu. on beşinci ayette de buyuruyor ki men ihtedâ fe innemâ yehtedî li nefsi. Kim hidayet üzere olursa, yani kim hidayeti tercih etmiş olursa kendi lehine tercih etmiş olur. Ve men dalle fe innemâ yadillu aleyha. Kim de sapıklığı tercih ederse kendi aleyhine tercih etmiş olur. Ve la teziru vaziratun vizre uhra. Hiçbir günah yüklüsü başkasının yükünü yüklenemeyecektir. Ve ma kunna muazzibin hatta neb'ase rasula. Biz peygamber elçi göndermediğimiz sürece de hiç kimseye azap filan etmeyeceğiz diyor Allahu Teala. Böyle hani muhteşem bir duyarlılık kazandıran şu on üç, on dört, on beşinci ayetleri anlarsa bir adam, hayatın başkalarına ihale ve fatura edilemeyecek derecede şahsiliğini, kendi yaptığın davranışların hesabını kendisinin vereceği bilgisini insana öğretir. Eğer duyarlı davranırsa. Duyarlı